Florida, Porto Rico ve Bermuda adalarının oluşturduğu dev üçgenin kalbinde, yüzyıllardır akıl almaz kayboluşların yaşandığı gizemli bir bölge. Bermuda Şeytan Üçgeni, okyanusun bu kesimini geçmeye cesaret eden denizcilerin ve pilotların korkulu rüyası olmuştur. Uçsuz bucaksız mavilikler, ani fırtınalar ve açıklanamayan manyetik anormallikler, burayı tarihin en esrarengiz noktalarından biri haline getirir. 1492'de yeni dünyaya yelken açan Kristof Kolomb, bu sulara girdiğinde pusulasının aniden sapma gösterdiğini kaydetmişti. Geceleri gökyüzünde gördüğü garip ışıklar ve beklenmedik deniz akıntıları daha o dönemde bu bölgenin sır dolu ününü başlatmıştı. Kolomb'un seyir defterine geçen bu olaylar, Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesinin en eski kanıtlarıdır. Kolomb'un ardından yüzyıllar boyunca Atlantik'i geçen denizciler bu bölgede esrarengiz olaylar rapor etti. Ani çıkan fırtınalar, pusulaların beklenmedik şekilde sapması ve hiçbir iz bırakmadan kaybolan gemiler, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin ününü giderek büyüttü. 17. ve 18. yüzyıl seyir defterleri, denizcilerin korku dolu tanıklıklarıyla doludur. 20. yüzyılın başlarında 19 bin tonluk dev kömür gemisi USS Cyclops, Barbados'tan Baltimore'a giderken 306 mürettebatıyla birlikte iz bırakmadan kayboldu. Hiçbir enkaz, hiçbir telsiz mesajı bulunamadı. Bu olay, Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesini modern çağın en büyük denizcilik gizemlerinden biri haline getirdi. 5 Aralık 1945'te ABD donanmasına ait 5 torpido uçağı eğitim uçuşu için Florida'dan havalandı. Flight 19 olarak bilinen bu filo, Bermuda Üçgeni üzerinde aniden telsiz bağlantısını kaybetti ve geri dönmedi. Kurtarma uçağı da aynı gün kaybolunca efsane modern çağın en ünlü kayıp vakalarından biri haline geldi. 1948'de Star Tiger isimli yolcu uçağı Bermuda Şeytan Üçgeni üzerinde ortadan kayboldu. Bir yıl sonra aynı bölgeden geçen Star Ariel de benzer biçimde iz bırakmadan yok oldu. Her iki uçakta da tek bir enkaz parçası bulunamadı ve bu olaylar bölgenin lanetli olduğuna dair inancı güçlendirdi.
1963'te 39 mürettebatlı dev tanker Marine Sulphur Queen Florida'dan yola çıktıktan kısa süre sonra Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kayboldu. Gemiden bir yardım çağrısı ya da enkaz parçası bulunamadı. Bu olay, modern çağın en büyük ticari denizcilik gizemlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolanların listesi uzun ve esrarengizdir. Küçük özel teknelerden ticari uçaklara kadar pek çok vaka, açıklanamayan koşullar altında kayıtlara geçmiştir. Her biri bölgenin gizemini besleyen yeni birer halkaya dönüşmüştür. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolmaktan son anda kurtulan denizciler ve pilotlar yaşadıklarını dehşetle anlatır. Pusulaların aniden bozulması, yoğun sis bulutlarının bir anda oluşması ve elektronik cihazların çalışmaması sıkça rapor edilmiştir. Bu tanıklıklar bölgenin gizemini daha da derinleştirmiştir. 1950'lerden itibaren gazeteler, dergiler ve televizyon programları Bermuda Şeytan Üçgeni'ni manşetlere taşıdı. Kayboluş hikayeleri kitaplara, filmlere ve belgesellere ilham verdi. Bu medya ilgisi bölgenin ününü pekiştirerek onu modern dünyanın en popüler gizemlerinden biri haline getirdi. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde pusulaların beklenmedik şekilde sapması yüzyıllardır kayıtlara geçmiştir. Bu manyetik düzensizlikler navigasyon hatalarına ve kaybolma vakalarına zemin hazırlamıştır. Bilim insanları bölgedeki jeomanyetik alanın olağandışı davranışlar sergilediğini tespit etmiştir. Bazı bilim insanları deniz tabanındaki metan hidratlarının ani patlamalarının gemileri bir anda batırabileceğini öne sürer. Bu patlamalar suyun yoğunluğunu azaltarak gemilerin hiçbir iz bırakmadan batmasına neden olabilir. Bu teori özellikle kayıp gemilerin enkazlarının bulunamamasıyla ilişkilendirilir.
Atlantik'in en güçlü okyanus akıntılarından biri olan Gulf Stream, Bermuda Şeytan Üçgeni'nden geçerken olağanüstü hız ve sıcaklık değişimleri yaratır. Bu ani değişimler küçük teknelerin rotadan sapmasına ve kazalara yol açabilir. Akıntının gücü, kaybolan gemi ve uçakların izlerini de sürükleyerek arama çalışmalarını zorlaştırır. Bermuda Şeytan Üçgeni tropikal iklim kuşağında yer aldığı için ani fırtınalar ve mikroburst adı verilen şiddetli rüzgar boşalmaları sıkça görülür. Bu beklenmedik hava olayları modern navigasyon sistemlerini bile şaşırtabilir. Birçok kayboluş vakasının arkasında bu ani ve ölümcül fırtınaların olduğu düşünülür. GPS ve modern hava tahmin sistemleri sayesinde günümüzde Bermuda Şeytan Üçgeni'nden geçen gemi ve uçakların güvenliği büyük ölçüde artmıştır. Yine de bölge, geçmişteki kayboluşların ve anlatıların yarattığı esrarengiz imajını korumaktadır. Modern teknoloji, efsaneyi tam olarak çözemese de riskleri önemli ölçüde azaltmıştır. Filmlerden belgesellere, romanlardan çizgi filmlere kadar Bermuda Şeytan Üçgeni popüler kültürde gizem ve macera sembolü olmuştur. Hollywood yapımları ve televizyon belgeselleri bu bölgenin ününü daha da pekiştirir. Efsane, bilimsel açıklamalardan bağımsız olarak insanların hayal gücünü beslemeyi sürdürür. Bilim insanları bölgedeki kayboluşları çoğunlukla doğal nedenlere bağlar. Ani fırtınalar, güçlü akıntılar, metan gazı patlamaları ve insan hataları. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi doğanın öngörülemez gücüyle açıklanabilir. Bu açıklamalar efsaneyi tamamen çürütmese de rasyonel bir çerçeve sunar. Bugün Bermuda Şeytan Üçgeni turistlerin ilgisini çeken bir cazibe merkezidir. Yat turları, dalış gezileri ve temalı turlar bölgenin gizemli ününü canlı tutar. Ziyaretçiler hem doğanın güzelliğini hem de tarihin en ünlü efsanelerinden birinin heyecanını deneyimler.
Bermuda Şeytan Üçgeni, bilimsel gerçekler ve halk arasındaki efsanelerin kesişim noktasıdır. Doğal olaylar kadar insan merakı da bu bölgenin gizemini beslemiştir. Gerçekler ve söylenceler birbirine karışarak yüzyıllardır insanlığın hayal gücünü esir alır. Bermuda Şeytan Üçgeni, insanlığın bilinmeyene duyduğu sonsuz merakın sembolü olarak varlığını sürdürüyor. Kaybolan gemiler ve uçaklar, bilimsel teoriler ve efsaneler, hepsi doğa ile insan hayal gücünün buluştuğu bu eşsiz bölgenin öyküsünü yüzyıllar boyunca canlı tutacaktır. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemli hikayesini birlikte keşfettik. Bu esrarengiz okyanus bölgesinin sırları, insanlığın bilinmeyene olan merakını daima canlı tutacak. Daha fazla tarih ve gizem belgeseli için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorumlarınızı bizimle paylaşın.